Hep, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kutu açılımı videosu yapıyoruz ve e, kutu açacağız işte, ne yazacağım? Çekiyor mu? Yazmış. Evet. Yazılmış öyle. Evet arkadaşlar, şu anda kuzenim bana book söyledi. Ne yazıyorsun ya? Tamam. Şimdi book söyledi, onu yapıyoruz. Tamam. Aman siz. Oo, neredeydi lan? Bu böyle savaşlara giriyorsun. Sonra çık. Savaşlara giriyorsun ne ya? Onu anlamadım. Savaş günlüğüne giriyorsun herhalde dedi. Tamam. Buradan giriyorum. Sonra çıkıyorum. Sonra deniyorum. İstediğim karakteri deniyorum herhalde. Onu anlayamadım. Mesela Crow. Mesela. Deniyorum. İki kişi öldürecekmişim herhalde. Bilmiyorum. Öyle bir şey dedi. Evet. Hemen öldürelim. Bir. Şimdi seni de öldürelim. Evet. İki. Sonra çıkalım. Sonra arkadaşlar hemen kutularımızı açalım arkadaşlar. Hemen bir kutudan başlıyorum arkadaşlar. Ve bir şey çıkmadı. Savaş kutusu. Bundan da bir şey çıkmadı. Evet. Kutu çıkmadı. Hadi çık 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 çık. Çıkmadı. Evet arkadaşlar, bir tur atalım. Ondan sonra şu kutumuz da geliyor. Ve onu da açarız arkadaşlar. Yani öyle. O Dynamike alalım. Şimdi Darryl alalım. Çok kullanıyorum zaten Darryl. Aa, çıktı neyse. Ulan keşke okusaydım. Neyse. Evet arkadaşlar, hemen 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 girelim. Bir tur atalım. Neyle atsak, neyle atsak. Hadi bunu özel Jack ile atacağım. Evet arkadaşlar, Jack ile bir tur atıyoruz ve birinci olalım bakalım. Size de gösterelim bakalım arkadaşlar. Şimdi hmm, hemen hızlıca arkadaşlar bu kutuyu da alıyoruz ve hemen hızlıca, sesim niye değişti lan? Anın neyse, bir şey yapmama gerek yok. O zaten new bu new bu new. Şimdi bir anda öldürüyormuş beni. Dın dın dın. Evet arkadaşlar, hemen şuradaki kutuyu da alalım. Evet. Aman sen benden pro değilsin lan. Oğlum bak, seni iki saniyede alırım valla. Hadi hadi gel gel gel. Gel öldür beni gel. Gel hadi, öldürebiliyor muyum? Yok. Ulan dur.
De bak bize. Bakın herkes herkes pusu kurdu, o ulti atacak biliyorum. Yüzde yüz biliyorum. O ulti atmazsa ben dığıtım diyecektim de atmadı. İyi ki dememişim. Evet, öl ölür müyüm ölmez miyim bilmiyorum. üç, iki, bir. Tık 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 tık. Easy. Tamam arkadaşlar. Easy mission complete yaptık. Gel sen de. Evet sen öl sen de. At at ultiyi at. Korkma ya. Ya korkma korkma. Ulan korkma dedik lan sana. Aferin, ona at ona at. Ben de sana atayım. Ulti atmadım da gerçi. Gel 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 gel. Ee, sen orada alana naneyi yemedin mi şimdi? Yemem mi? Evet. Oha hayvan. Gel lan buraya. Gel gel. Ulan adam harbi iyi vuruyor ha. Ama öldün kardeşim. Yani arkadaşlar bu kadar noob olabilir mi bir insan? Olamaz değil mi? O zaman noob değilmiş. Dur bir, noob muymuş? Ben de anlayamadım. Evet arkadaşlar, hemen açılan kutuyu da alalım. Ee, açtık. Karakter çıkmadı. Senin gibi taktik verenim ben de. Neyse arkadaşlar, e, bir sonraki videoda elimize alabilirim arkadaşlar. Hoş geldin. Nerelerdeydin bakalım? Neyse. Çıkardım bari karakter, bakayım. Bakayım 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 bakayım, çıkarmamış. Ne yazıyorsun ya? Videoyu yu bitiriyorum. Bitiriyorum. Hmm, bir şey de. Bir şey de. Bir şey de. Evet arkadaşlar. Ee, desin bir şey. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bana da abone olun. Olma, olmam, olmamışsınız olun. Fatih Aken'im. Evet arkadaşlar, kuzenimin kanalına da abone olmayı unutmayın. Bay bay. Dur. Abone olun dedim mi? Olmayı unutmayın ha. Ab dur. Abone <laughs> olacaklar Mış. Abone olacaklarmış. Ne çıktı? Ne çıktı? Hiç bir şey. Şey ulan dur. Şey çıkmadı. Çık. Yahatladı. <laughs> Çıkmadı. Neyse.